Halin
Hepsini dinledim değil mi? Hepsini okudum. Evet.
ne? Sormadan cevabı
Black hangi video?
Kimin şarkısı bu?
Hande Yener.
Hande yener ama Yaren yenemez. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz bizim her ay çektiğimiz klasik bir videomuz var.
Evet.
Evet.
Nedir? Benimle söyle.
Viral videolar.
Viral videolar, helal olsun. Viral videolar olayını birazcık karıştırdık. İşte Mart ayında dedik ki birinci parti çektik. on beş Mart'a kadar olan kısmı yayınladık.
Ha evet, öyle bir şey oldu. Evet evet.
İkinci parti daha yayınlamadık.
Evet.
Şimdi ikinci parti çekeceğiz. Ama bir yandan da diyoruz ki acaba Nisan'ın birinci partında mı çeksek şimdiye kadar çıkan? Çünkü onda çok viral çıktı. Ayrıca ama nasıl yayınlayacağız? Bunların hepsini düşünüyoruz. Başlayalım mı? <laughs> Çok saçma oldu. En meşhur videolardan bir tanesine başlayacağız. Mart ayında çok popüler olmuş bir video var. İki tane çocuğun videosu.
Hı hı.
Hemen ona şöyle bir bakıyoruz.
Benim burada izlediğim videolar genelde kaçırdıklarım oluyor.
Tamam, bakalım bakalım.
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Yine yangınlar yine ben.
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
Anda ne lan?
O ne?
Andı ne lan?
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Çok iyi.
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Bu.
Tatlı.
Bunu izlemedin mi sen?
Güzel.
Oğlum herkes bunu paylaşıyor ya.
Nasıl?
Öyle mi?
Herkes bunu paylaşıyor.
Nasıl ya?
Bayıldım ben bu ikiliye. Ben bu çocuğun bu şarkıyı söylemesini istiyorum. Buradan yetkililere sesleniyorum.
O söyledi işte. Ama bu kadar yeter.
Hayır, full.
Daha fazlasını söylerse sanki
Olmaz. Ama çocuğun sesi yanık, güzel.
yani hakikaten tüm Türkiye'nin konuştuğu bir video oldu.
Hakikaten evet. Bana bile geldiyse bu video <laughs> gerçekten bütün Türkiye'nin haberi vardır.
Demin dediğime bir şey mi laf ettin?
Yo, ciddiydi.
Hakikaten dedin.
Hakikatendir çünkü o.
Yine yangınlar yine beni nasıl yani?
Evet. Ha mesela oraya nasıl bağladı?
Ay işte.
Şöyle nasıl bağlamış olabilir?
Yine yangınlar
Yani niye mesela şarkı söylüyor?
Bu şarkıyı seviyor galiba.
yine ben.
Yani bunu seviyor demek ki.
İşte söyleyesim mi geldi?
Ona göre and bu yani.
Onun andı da
<laughs> Onun andı bu, buymuş demek ki.
Evet. Bunun sonra başka videosu daha çıktı işte, çocuğa andığımızı, yani bir çocuk gidiyor işte yanına, öğrendim mi andığımızı diyor. Çocuk andı, and, andı diyorum hala. <laughs> Andığımızı söylüyor.
Tamam Burak. <laughs> Anladım ben seni.
Çocuk andı deyince kafa gitti.
Şey mi dostum? <laughs> Yine yangınlar yine ben.
Ya bu video mesela niye bu kadar patlamış olabilir?
Çünkü komik ya.
Komik mi?
Şey mi dostum? <laughs> Yani şarkı söylemek istiyor orada.
Hakikaten bak güzel. Onu mesela nasıl bağlamış değil mi?
Hakikaten diyor hala ya.
Ya kızım sen niye böyle yapıyorsun ya? Abi dişlerimi fırçaladığımda burnum akıyor.
Yine yangınlar yine ben.
Naneli sakız, hayır. Naneli sakız çiğnediğimde burnum akıyor.
Evet. İnşallah korona değilsindir ya.
Hayır hayır, bu hep bayağı yıllardır olan bir şey.
Bu arada da Anıl'a çok geçmiş olsun dileyelim.
Ses iyi mi?
Evet, bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Anıl Kaya arkadaşımız korona oldu.
Anıl on dokuz.
Geçmiş olsun diyelim. Anıl'ın babası korona oldu.
Evet.
Geçmiş olsun diyelim. Burak Topel'in babası korona oldu.
Diğer... Heh. Aynen.
İnşallah hafif
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diyelim.
atlatıyorlardır.
Ee, Anıl'ı da en kısa zamanda tekrar aramızda görürüz inşallah diyelim.
Bir
Kardeşim bunu izliyorsan da Senin ben. İkinci videomuza geçiyoruz.
Geçelim.
İkinci videomuz Fevzi Kaan Türker hakkında. Tanıyor musun kendisini?
Yok.
Fevzi Kaan Türker'in videosuna bakacağız. Fevzi Kaan'ın-
Piyano çalan çocuk. Klarnet. Yok klarnet değil. Org.
Org. Aynen. Fevzi Kaan Türker'in babası org çalarak yaşamını sürdürüyormuş.
Aa, ben bilmiyorum.
Hı.
Pandemi dönemi yüzünden orgunu eve getiriyormuş babası.
Ah tamam, hatırladım çocuğu. Eyvallah.
Ve on bir yaşındaki Fevzi Kaan da gizliden gizliye annesinin telefonu alarak orgu çalmaya, şarkı söyleyip canlı yayınları bunu TikTok'ta yayınlamaya başlamış.
Ben biliyor muyum?
Ve bu videolar TikTok'un keşfet sayfasına düştüğü için kendisini bir süre sonra milyonlar tanımaya başlamış.
Evet.
Ha.
Abi çocuğun cesaretine, özgüvenine, içtenliğine, samimiyetine bayıldım ben.
Piyanist şantör herhalde <laughs> Fevzi Kaan.
Anasız babasız yerine
Evet Yusuf abi hoş geldin.
Hoş bulduk Fevzi kardeşim, ne yapıyorsun ya?
Sen şaka yapıyorsun, gerçek mi?
Ben de seni seviyorum kardeşim.
Buranı da seviyorum.
Ben de seni seviyorum kardeşim.
Buranı da seviyorum.
Çocuk çok şey ama bayağı özgüvenli yani.
Evet.
Deniz Reis.
Bari bir Rain Man şarkısı söyleseydi ya.
Reynmen şarkısı.
He. <laughs> Ala alakama bakar mısın ya?
Çocuk şarkıyı söylerken bunu demiş.
Ama anlamadım. Leyla Leyla diyordu. Rain Man şarkısı mı o?
Evet. Tabii canım.
Buyur abim.
Ulan ezberleyeydim bari lan.
Tamam abi ezberleyeyim senin için.
Ezberlemediğini de kabul ediyor ha.
Ha, bilerek mi Bursa Spor şeyine girmiş? Oğuzhan da Bursalı ya.
Bu da Oğuzhan Koç'un şarkısı değil herhalde.
Yok yok.
Tamam Mertcan abim. Mertcan abi.
Bir şarkı söyle bizim için ya.
Tamam bu, bu adam benim babam diyelim o zaman.
Tuvalette mi söylüyor?
Hayır hayır.
Ha, arkası fayans
Tamam. Bu adam Baba.
İnanılmaz ya.
Hey.
Oğlum inanılmaz duygulandım.
Bu adam benim babam.
Baba.
Sekiz
Oğlum sekiz bin kişi falan izliyor şu an çocuğu.
He.
Sen kasayla. Hey.
Kaydı, ekran kaydı.
Şey, çok iyi ya. Hani senelerdir bu iş yapıyormuş gibi.
Ha, artık ustasıyım ben.
Ağzının mikrofonla Tut bakayım mikrofonu mesela, bak şöyle yapıyor. Şunu da tut bakayım. Bana tut oğlum, bana bana.
Aa!
Bir de şöyle de yapıyor bak. Çalıyor çalıyor mesela. Evet abi. Evet, evet abi hoş geldin.
Fevzi Kağan'ın bir videosu da çok paylaşıldı. Onu da hemen açıyorum sana.
Ay o çok komik. İnşallah benim
Sonra seni story'imde paylaşacağım. Sürekli seni paylaşacağım. Umarım iyi yerlere gelirsin. Emin
Bu ne?
Abi çok
Ve arkanda olan o, o, o kadar güçlü insanlar var ki bunu unutma. Beymen abi bile senin arkanda. Hani şu boş beleş insanlara hiçbir zaman takma. Alttan abuk subuk yazanlar da dönün de bir kendinize bakın önce. Önce dönün de bir kendinize bakın. Bu çocuğun tırnağı olamazsınız, olamayacaksınız.
Çok atarlı ya.
Dı dı dı.
Niye attı ya çocuğu?
Kendinize bakın, bu çocuğun tırnağı bile olamazsınız. Olamayacaksınız.
Dı dı dı.
Çocuk negatif vibes istemiyor.
Ne düşünüyorsun abi Fevzi kardeşimiz hakkında?
Abi süper. Eğlenmesini çok iyi biliyor. Özgüven falan filan. Sesim kötüymüş değilmiş hiç. Abi insanları eğlendiriyor ya.
Evet.
Daha ne olsun?
Helal olsun ne diyeyim yani. on bir yaşında köşeyi Fevzi Kağan.
Sonunu ezberledim. Evet, çok seviyorum onun sonunu.
Biz on bir yaşında şeyimizle oynuyorduk. Derler ya öyle. Şimdi benim çocuğum olsa, on bir yaşında olsa.
Tamam.
Yani istemem.
Ha, insanlar takip etsin istemez.
Evet.
Dı dı dı.
Psikolojisi bozulur diye.
Kaka kaka.
Yani onun da bozulabilir, benim kesin bozulur mesela.
Bera hala kendini düşünüyorsun ya. Çocuğun senin ya.
Hayır, onun bo- bozulur herhalde. Ama bilmiyorum, bu yeni nesil çok farklı Burki. <laughs> Yeni nesil çok fena.
Ya yani sen de böyle diyorsan yanarız yani.
Yani bu dönemde böyle küçük, yani küçük yaştakiler böyle şey yapınca direkt böyle bir şey oluyor. Hani gündeme geliyorlar.
Sesi mi güzel?
Dikkat çekmiş yani. Yo, hareketleri, yaptığı şeyler.
Hmm.
İşte böyle çalması falan böyle.
Sesi o kadar güzel değil aslında ya. Sesi o kadar
Yo, sesle ilgisi yok zaten, küçücük çocuk.
Tatlı ama ya, tombik ya böyle sarışın tombik bir şey olduğu için.
Evet. Çok sempatik yani, ondandır.
Sırada Demet Akalın var. Biliyorsun.
dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli.
Evet.
Hira bugün moladayken, online derste, biz de canlı yayındayken TikTok'a giriyor.
Ben buna çok şaşırdım ya. bu olaya.
Birisini, o bize gelen kızlardan birinin canlı yayınına giriyor. Kız bana çiçek gönder, böcek gönder. Teşekkür ederim Hira. Ve kredi kartımdan yedi bin lira çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la. Bunun muhatabı Apple. Apple'a başvuruyoruz. Apple'dan geri dönüş yok.
Çürük çıkıyor.
Yok.
Yarın canlı işte desk bilmem neleri varmış. Bu nasıl bir sahtekarlık? Yani bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım? Aa, hayatımda böyle bir şey görmedim.
TikTok'tan nasıl çekmiş?
Ya TikTok'ta canlı yayın açıyorsun. Twitch gibi düşün.
Hı hı.
İz, izleyiciler de sana bağış atabiliyor.
Hı hı.
Kızı da annesinin herhalde kredi kartı telefona kayıtlıymış. Onun üzerinden para yollamış.
Hı hı. Bağış atıyor.
Evet.
Hı hı.
Aynen öyle.
Bu nasıl bir sahtekarlık? Yani bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım?
Ama bu sahtekarlık soygunculuk değil ya.
Böyle bir şey görmedim.
Büyük ihtimalle mantığını bilmediği için soygunculuk sanıyor diye düşündüm ben.
TikTok-
Çünkü şey falan sanıyor herhalde. Bir savalım be. <laughs> Öyle diyorlar zannediyor herhalde.
Ama işte öyle değil aslında yani. Çok önyargılı davranıyorlar. <laughs> Büyük ihtimalle yanlış anlıyor ama anlamıyor. Yani hani orada sorun çocuğun para göndermesi aslında bakarsan temelinde. Hani ya da öyle bir kartın tanımlı olması. Sonuçta o kartla hani TikTok'a para harcamasa da farklı bir yere de para harcanabilirdi. Bence Demet Akalın burada olayı anlamamış direkt.
Gelsen kredi kartı başka telefon tanımlı ve sen çocuğun iPad'inden yedi bin lira. Arkadaşlar bak, anneler babalar uyarıyorum. dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli sürekli para çekiliyor.
Bence mantığını bilmiyor.
Ve sen çocuğun iPad'inden yedi bin lira. Arkadaşlar bak, anneler babalar uyarıyorum.
<laughs> O çekmiyor ki abi. Kızını yollamış.
dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli sürekli para çekiliyor.
Para çekiliyor.
dokuz yüz elli dokuz elli.
Ne kart varsa artık <laughs> nasıl bir limitse bu dokuz yüz elli de çek çek bitmiyor maşallah.
Evet.
Ya bir şey diyeceğim. Şimdi herkes kendi çocuğundan sorumlu. Ben burada TikToker'a laf söyleyemiyorum yani.
Ya böyle şeyler bu arada ciddi gerçekten yani çocuklar o kadar harcama yapamamalı.
Tabii tabii.
Belli bir sınırı olmalı hani.
Evet de bu çocuğun kartıyla alakalı bir şey aslında.
Emin misin bunu almaya? Şifreni gir falan.
Hani maksimum TikToker kızın yapabileceği şey parayı iade
Aynen, aynen. Şöyle bir şey olabilir. Aynen, kız para iade etmek zorunda da değil de bence. Hani böyle bir olaydan sonra edersin ama annesine onay kodu gitmesi gerekiyor. Yaptığın her alışverişe onay kodu gitmesi gerekiyor.
etmek ama niye etsin ki? Şimdi sen çocuğunun kucağına vermişsin telefonu.
Vermiş.
Ondan e, hani izinsiz bir şekilde para çekmesine de izin vermişsin. Kız demek ki istediği kadar harcayabiliyor oradan.
Evet.
E şimdi bundan üçüncü kişiye ne anladın mı? Anne kız arasındaki mevzu.
Kendisi şey yanlış anladı galiba. Hani sanki TikTokçu gidip ondan parayı çekiyormuş.
Ha.
Hani gibi anladı yani.
Aynen.
Öyle anlamış olabilir.
Evet.
Eğer ki hani öyle anladıysa ve böyle bir açıklama yaptıysa haklı bir açıklama diye düşünüyorum.
Evet.
Ufak kız da bilmemiş olabilir, göndermiş olabilir.
Hı.
Yani iki taraflı bakınca da haklı.
Bence onun hatası ya.
Evet.
Hani bence dijital ortamda kızı olmasa ne bileyim yanlışlıkla kendisi de alabilir fark etmeden falan ama yani bu birazcık bilinç meselesi.
Bence de.
Paketler var yani, çocuğu durdurmak için sınır koyabiliyorsun kendi harcamalarını Apple'da.
Ha.
Hı hı. Yani onlara bakabilir belki yani ama ben TikTok'un suçu olduğunu düşünmüyorum. Ya
Bir de şey ayıp geldi bana birazcık. Hani o o kızlar anladığım kadarıyla asla dedikodu yapmak için söylemiyorum ama birazcık hani o kıza üzülmüştüm. Ee, şey sanırım misafirliğe gitmişler sırf hani Demet Akalın çocuğu eğlensin diye. Hani ne bileyim senin hani kızını eğlendirmek için misafire geliyorlar. Hani neden hani şey yaparsın ki hani o bizim eve gelen kızlar falan diye bahsedersin ki diye düşünmüştüm mesela. Benim aklıma da öyle gelmişti. Bilmiyorum tabii gidişatı. Yani her iki taraftan da tam böyle dinlemek lazım ama.
Şey olay şöyle.
Tamam. Benimle TikTok olunca hakim olaya şimdi.
<laughs> Hayır hayır.
Üstad'dan bir dinleyelim.
Ama herkes biliyor yani bunu.
TikTok'u TikTok'la TikTokçudan dinleyelim evet.
Ben, ben biz bilmiyoruz. Aynen.
Kızı şey yayıncının canlısına giriyor, tamam mı?
Tamam.
Hangi yayın?
Hangi yayıncı?
TikToker Uzun Makarna Özgür Balakar. Diyorlar ki Ahira Kurt geldi, Demet Akalın kızı geldi diyorlar, tamam mı? Diyor ki sen sen diyor çiçek yolla diyor galiba. Çiçek de otuz beş kuruş mu ne? İşte bu herhalde basmış basmış onu yollamış bunu yollamış gemi yollamış bilmem ne yollamış. Onu bunu yollayınca çekmiş dokuz yüz elli dokuz yüz elli dokuz yüz elli herhalde.
Ha.
dokuz elli dokuz
Onu diyor yani. Kız diyor ki sadece sen sen yolla anlayayım ki sensin diyor falan. O da-
Ya ondan çiçek istemiş, o da ona şato mu yollamış?
Ya, Ha, evet aynen öyle bir şey evet.
Öyle bir şey yani, değil mi? Evet. Bir İbo Show videosu mu geliyor acaba?
Bir tek- bir tık hakkı yenmiş.
Ve İbo Show'da da İsmail Y K mı var acaba? Ve İsmail Y K varsa bir dans videosu mu?
Onu da gördüm ya.
Chat'in bu arada bağışlar, abonelikler bu yayınlık ekranda çıkmıyor. Ee, bir sorun yok. Ben onu bir yeni bir ayarlama yapmak istemiştim bağış ve ab- aboneler için. Ama ayarlamayı yapamamışım. Yayına girdiğimde fark ettim. O yüzden bu yayınlık ben girip tek tek, yani gerçi her yayın okuyorum da e, tekrardan okuyorum, haberiniz olsun.
Ben niye biliyorum bunları?
Evet, sen- evet.
Önceden hiç bilmezdim.
Okuyacağım. Bir dahaki yayında mutlaka dönmüş olur. Kusura bakmayın lütfen.
Alo. Selam anne. Sağ ol, iyiyim de.
Ben bunu da ben de bilmiyorum.
Gözledim ben bunu.
Evet. Hepimiz buradayız.
Tamam vallahi ya.
Annemin selamı var size.
Bayağı kaydetmiş bu arada yani şey yapıyor.
Ne yapayım? Eskisi gibi dans mı edeyim? İlk çıktığım zamanlardaki gibi dans şov yap diyor. Anne senin için çok kısa efekt dans şov yapacağım.
Efekt dans şovu.
Haydi görüşürüz.
Abi çok cringe bir şey geliyor şu an ya, değil mi?
İbo Show ve Ceylan. Ay İbo Show diyorum adama. İbo ve <laughs> Ceylan. Şokta.
Bu adam çizgisini bozmuyor ya. Helal olsun ya.
Bu adamın da cesaretine bayılıyorum ha. Mümkün değil yapamam ben böyle şeyler.
Bence koreografisi de tamamen kendine ait. Bayağı havalı. <laughs>
Kıskançlıktan çatlasın, çikolata gibi tatlısın. <laughs> Bu şarkıyı ben nereden biliyorum ya?
İsmail Y K.
Nasıl sözlerini falan bile biliyorum.
Hocam bugün geçmeyeceğim.
<laughs> Hay Allah'ım Dalya, aynı şeyi senden bekliyorum performansı.
O bir yetenek, bende o yetenek yok. Çık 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 yapamam yani.
Ben yaparım.
Very nice.
Sen çok beğendin şu an bunu.
Bence başarılı buldum.
Daha çok konuşuldu.
Klasik İsmail Y K.
Değil mi? Böyle dansları vardır yani.
Klasik yani. Modası bile geçmiyor adamın, dansı mı geçecek?
Nasıldı?
Çok tebrik ederim yani. Ben asla böyle bir şey yapamam.
Ya, yapar.
Ay bu şey gibi bir şey. O kadar boktan bir şey nasıl cesaret yapmaya et, cesaret etmiş bir şey yani aslında. Çok cringe ama nasıl yani direkt öyle demek oluyor.
Asla böyle bir şey yapamam.
Film için yapmaz mısın film dizide?
Ya tamam canım, o karakter ayrı bir şey. Bu şu an böyle bir şey yapmam ayrı bir şey yani.
Karakter
Başka video var mı?
Gençliğimiz bakmak isteyenlere baksa çok güzel görüntüleri var. Onun videosunu hemen açıp izliyoruz abi.
Kanka o duvara çevirseydin kamerayı.
Oğlum gözüküyorsun.
Vallahi mi?
Videosunu izliyoruz.
Ha, Türkiye'yi gö- izledim. İnanılmaz.
Aa, bu çok güzel, evet.
Çok kişi paylaştı.
İlk çıktığında izledik.
İnanılmaz ya.
Ha, bunu biliyorum canım.
Ben de camdan çekeyim.
Bayağı eski değil mi artık?
Ya on beş günlük falan.
Öyle mi? Ben çok duydum bu şarkıyı.
Bunu yayında izledik.
Point is, I'm not a space bunny. I'm a tester. My brothers, my sisters, my kids, all testers, and they all died doing their job. Like, like I will. That's okay. Testing is what we were born to do. It makes us rabbits happy. Oh, time to get to work.
Aa, bir dakika, tam tam. Ben kimseye hiçbir yaptığım açıklamadan dolayı laf atmak istemiyorum, haberiniz olsun. Ben donate atınca annem demişsin. Acaba nerede dedin Serhan? Nerede demiş olabilirsin? Ha şey, Demet Akalın mevzusunda dedin. Çok teşekkür ediyorum. yüz T L daha göndermişsin. Çok sağ ol. Ee, yani inşallah gerçekten böyle problemlerle karşılaşmıyoruzdur yayında. Yani böyle şeyler olmuyordur. Durduğun yere bak. Ben e, ger yani sen, senin adına endişelenmiyorum. Sen çalışıyorsun, işinde gücünde adamsın ama ne bileyim belki vardır öyle. Ne desem bilemedim. Üçüncü ayımız kutlu olsun, seni çok seviyoruz demişsin Yunus. Ben de sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hi I am Fero ikinci ayını kutlamış. İyi yayınlar demiş. Hi I am Fero ikinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Merhaba Kirvem. Cringe TikTok için parodi kısa bir film çektik. Düşüncelerini çok merak ediyorum. Umarım reklam değildir. Reklamsız çok üzüldüm. Amacım fikirlerini duymak. Bakmaya çalışırım diyeyim ama söz veremem. Çünkü yayının bugünkü şeyi...
Tamam, tamam, tamam zaman var, yetiştiniz.
Bir tane video izliyorum.
Tamam. Bayağı yetiştin. Tamam.
Etebo.
Everino gelmedi.
Kendisi gidiyor Etebo. Durdurulamıyor Etebo. Çok güçlü Etebo. Dribling halinde Etebo. Yine ayakta kaldı Etebo.
Hey, excuse me, mate. You're only on the fucking yellow line, don't you?
What yellow line?
Why are you still here? Go away.
Oha, çok eğlenceli bu arada.
E a bunda dela bate, bate, bate.